VanGölü T V'de yayınlanan İnsan ve Eğitim programının bu haftaki konuğu Yetişkin Eğitimi Şube Müdürü Talat Toy oldu. Toy, açık öğretimde yaptıkları hizmetleri VanGölü T V ekranlarında anlattı.
Öğretim lisesi nedir? Nasıl bir sistemi var?
VanGölü T V'de yayınlanan İnsan ve Eğitim programı her hafta yeni konu ve konuklarla bilgi vermeye devam ediyor. İnsan ve Eğitim programının bu haftaki konuğu Yetişkin Eğitimi Şube Müdürü Talat Toy oldu. Toy, açık öğretimde yaptıkları hizmetleri VanGölü T V ekranlarında anlattı.
Bir şekilde okula gidememiş, okul eğitim şemsiyesine altına alınamamış. Ya sağlık sorunu vardır, ya işte bulunduğu yerde okula ailesi tarafından gönderilmemiş, ya aile gitmiş kendisi gitmemiş vesaire. Belli bir yaştan sonra e, okumak istiyor bu insanlar.
Evet.
Biz önce bunlara diyoruz ki bir derece belirleyelim burada, seviye belirlemesi yapalım. E, hangi düzeyde, eğer diploması varsa zaten sorun yok orada. Yani ilkokul diploması varsa biz bunu direkt açık ortaokula yönlendiriyoruz. Açık ortaokul diploması varsa veyahut ortaokul diploması varsa, örgülü eğitimde almışsa biz bunu direkt açık öğretim lisede kaydediyoruz.
Toy, elinde belge yoksa çok değil, bir hafta içerisinde birinci kademe okuma yazma belgesi veriyoruz.
Biz o seviye tespitlerini biz yapıyoruz eğer elinde belge yoksa. Hemen çok değil. Bir hafta içerisinde birinci kademe okuma yazma belgesini kendisine veriyoruz. Komisyonumuz hemen kuruluyor. İki gün içerisinde, üç gün içerisinde sınavını yapıyoruz ve anında bu alıyor.
Önce birinci kademe.
Belgesini alıyor. Eğer okuma yazması hiç yoksa o zaman onu bir kursa tabi tutuyoruz. Öncelikle okuma yazmayı öğretiyoruz. Ondan sonra birinci kademe. Birinci kademe bittikten sonra ikinci kademe. Yani ikinci kademe dediğimiz bizim daha önce ilkokul diye tabir ettiğimiz beşinci sınıf ya da şimdiki işte dördüncü sınıf seviyesinde olan bir belgedir.
Evet.
Aslında o ikinci kademe belgesiyle bile şu anda gidip mesela ehliyete, ehliyet sınavlarına girebiliyor. M T S K sınavlarına girebiliyor.
Bu çok önemli müdürüm.
Sürücü belgesini alabiliyor.